Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün doğal şampuan yaptım. Şampuanımız da çok güzel oldu. Öyle güzel bir kokusu var ki çok güzel oldu. Yapımına geçelim. Malzemelerimi hazırladım. 2 kaşık böyle yeşil çay, 1 litre suyum var. Ilık suyum var. Ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz böyle karanfilim var, ekleyelim. Böyle 10-15 dakika böyle demini tutsun. 2 kalıp bittim sabunum var. Ben bunu sabunu böyle rendeleyelim. Böyle rendeleyip hazırlayacağım şimdi. Böyle hazırlayacağım. Böyle rendeledim hepsi. Bu da böyle 10 dakika böyle demini aldı. Ben bunu böyle hepsi içinde eriteceğim. Böyle bir gece bekleteceğim bunu. Böyle şampuanımı bir gece beklettim. Çok güzel olmuş. Bir kaşık böyle zeytinyağı atacağım içine. Yeterlidir bu. Biraz daha. Ha, böyle yeterlidir. Ama gerçek şampuanımız çok güzel oldu. Öyle güzel bir koku var ki.
Kıvamı da böyle. Şimdi kutuları ben boşaltacağım onları. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah işinizi, gücünüzü rast getirsin. Görüşmek üzere.